Evet arkadaşlar. Şimdi sizinle Super Bear oynayacağız. Benim karakterim bayağı gelişmiş. Ama şimdi ben sizinle kurtaracağım. En başa alacağım oyunu sizin için. Bunda sadece üç karakter kurtarmışım. Şu an biz burayı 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 hiçbir yere göremiyoruz ya. Kaplumbağa köyü. Bakın hemen orada kaplumbağa köyü. Buradan çıkıp git diyoruz. <clears throat> Sonra size çok güzel bir yer göstereceğim. Eğer bu videoya bir sürü like gelirse burada Bodrum'a git. Neydi onun ismi ya? Bir saniye hatırlayınca söylerim ben. Heh, bu videoya beş like, beş abone gelirse Backrooms'a gideceğiz sizinle birlikte burada. Lütfen beş abone, beş aboneyi atın. Like de olur. Eğer beş like ve abone gelirse size hmm, Bodrum'a git, Backrooms'a gitme videosunu çekeceğim bunda. Acilen atın beş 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 aboneyi. Acilen. Hemen çekeceğim. Söz veriyorum. Ama ne oldu? Hadi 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 hadi. Bas. Ay ay ay, kaplumbağa varmış. Of. Of. Gel buraya. Tuk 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 tuk. Sizinle daha çok güzel videolar çekeceğiz. Buna basıyoruz. Böyle hop. Sonra buradan yeşili kapat. Maviyi aç. Anam, kırmızıyı açmayı unuttum. Pardon. Şimdi ben hangisini yapacağım?
Ve aldık. Yuppi be. Şuradan bir tane daha top gönderelim. Dur. Ay olmadı ya. Tamamdır. Sağ ol ayıcı. Şimdi gidelim başka birisini kurtaralım. Kimi kimi kimi. Oh, anahtar aldık. Oo, çok kolay bir anahtar almak. Siz direkt taşların üstüne çıkıp denemeyin onu. Benim yaptığım gibi yapın. Aslında bu taşlarla yapmam gerekiyordu ama öyle yapmak istemedim. Bekleyin şimdi ben sizinle bir yere daha gideceğim. Oy. Bas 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 bas. Her yerde kaplumbağa var oğlum, bu ne? Para toplayalım bari biraz. Kutu açarız. Size kutu açmasını da öğreteceğim. Oo, üçlü para geldi. Bas. Bas Mahmut. Bas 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 bas. Müzik bas. Bas müzik bas. Oo, oo. Gitti bir canımız. Ha, aldık buradan. Burası çok tehlikeli ha. Vallahi billahi. Bizim işimiz bitti. Git. Ha, öyle gidersin. Hı, böyle gidersin. Oo, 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 oo. Direkt atla içine, direkt atla. Şuradan bir tane can al. Atla. Uy. Korktum ya. Sinire bak be. Git. Hmm. Sanırım bu bize çok zarar verecek. Hop, bir uçalım sana böyle. Ama çok kolay gelmesin. Seni kurtarmaya geliyorum. Bekle. Hı Şimdi biz kar bölgesini açtık ama biz burada biraz daha şey yapalım isterseniz. Backrooms'a gitmenin başka yöntemlerini de öğreteceğim size. Bakın. Sadece oradan değil. Başka yerleri de var. Ve oraları neredeyse kimse bilmiyor. Backrooms'a gitmek istiyorum sizinle. Çabuk abone olun. Oo. Kilidini açtım. Oo, Kar Vadisi'ni de açtım. Altı karakter kurtarmışım demek ki. Ee, evet altı karakter. Bakın şimdi ne yapacağım. Aa, ben size bir yeri gösterecektim değil mi? Bakın şimdi. Giriyorsunuz oraya. Hop. Ay. Buraya giriyorsunuz ve bakın ne var. Şimdi buradan gidiyorsunuz buradan. Takımınızı seçebiliyorsunuz. Ben kırmızı olacağım. Sonra buraya gidiyorum ben. Kaleyi en büyük yapacağım. Topu en küçük mü yapsam ya? Tamamdır. Güzel böyle bence. Ben mavi olacağım hatta ya. Oho, kafamızı vurduk. Haydi Allah. Oh, olmadı gol. Ben Cristiano Ronaldo'yum. Ayının iç sesi böyledir kesin. Cristiano Ronaldo uçuyor. Cristiano kendi kalesine gol atmak üzere ve attı. Kendi kalesine gol attı. Bakın bunu ben kendim de yapabiliyorum yani. Yapacağım da. Kalemi buraya kuracağım. Ya kırmızı olduk ya. Ay kırmızı olduk işte daha. İyi ki de kırmızı oldu kale. Top nerede ya? Hani top düşmedi? Oy golüm oldu lan. Ödüm koptu bir anda benim. Şimdi Kar Vadisi'ne mi gidelim, oyun oynamaya mı gidelim? Bence Kar Vadisi'ni bir gezelim. Hatta oyun oynamaya gidelim biz. Bir dahaki videoda yirmi sekiz karakter kurtaracağım. Ve hepinizle oynayacağım ben. Hepinize iz-, izleyeceksiniz.
Hadi bas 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 bas. İlk önce arabaya binelim biz. Bu altı karakter kurtardıktan sonra zaten buraya geliyoruz. Çok zor bir şey değil. Döngü diyelim. Döngü en kolayı. Döngüyü neredeyse otuz saniye içinde yapabiliyorum. Başla. Drift'i gören oldu mu? Şunlara bak be artist. Hop. De çok güzel drift atıyor ya. Şuradan da bir drift. Hop. Ve vur gazı. Kesinlikle çok hızlı bitireceğim. Backrooms'ta da bir top sahası var. Ve top sahasına gidip orada futbol oynayacağız. Az önceki sizi götürdüğüm futbol sahası var ya. Aynen oraya gideceğiz Backrooms'ta. Onun karanlık yeri. Çıkış diyelim. Hadi on yedi T L, yirmi bir T L verdik. Çok az, ben bunu oynamam. Onun yerine gider eğlencesine başka şeyler oynarım. <gasps> Burada kutular var. Bu ne? Abi düşme boşluğu. Bu ne ya? Anlayamadım. Makas bu ne? Taş sanırım. Bu ne? Ha bu taşmış, az önceki kağıt. Burası en sevdiğim yer. Burada çok güzel oynuyorum. Hatta o kadar güzel değil ama yine de oynuyorum. Bas bas. Aa, biraz daha hop. Hı.
Hmm. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Ve bir dahaki bölümde Kar Vadisi'ne, Backrooms'a gidip geleceğiz. Sonra da e, nereye gidelim? Çöle gideceğiz. Orada da çok gizli şeyler biliyorum. Hadi bay bay hepinize.